Efendim canım.
Ahmet niye götürüyorlar seni emniyete?
Ya ifade verip geleceğim Sevim. Ya merak edecek bir şey yok. 2 saate bitermiş zaten.
Bak doğru söyle Ahmet. Öldürme beni meraktan.
Vallahi doğru söylüyorum Sevim.
Kadın milleti değil mi usta? Hepsi aynı pimpirik yani.
Babam hapse mi girecekmiş?
Bak Cansu bile anlamış. Babam hapse mi girecek diyor.
Senden duyuyor işte kız. Hadi kapa kapa hadi. Adamlar ayakta bekliyor. Hadi ayıp. Dönünce ararım ben seni.
Ara ama.
Tamam kapat. Bilal montumu getir oğlum. Hazırım ben komiserim.
Hadi o zaman, hadi.
Sağ ol.
Ne olacak şimdi?
Burnundan fitil fitil getireceğim o şerefsizin. Ne olacak?
Dikkat et ama kendine.
Merak etme sen beni. Şş, bana bak. Para var mı?
Daha dün cüzdanında ne varsa aldım Behzat.
Ödeme yapmadı mı daha patron?
Yok. Her şeye para var. Bize gelince haftaya.
İyi tamam. Kaçtım ben.
Behzat. Bu bizim acenta sıkıştırıyor ne zamandır para diye.
Siktir et. Boş ver. Sorsunlar. Bakarız çaresine.
Nerede bulacağız peki biz bu herifi?
O dedikleri bekar evine bakalım. Adresi aldım abi.
Hadi gidelim bakalım. Onur. Hayırdır, bir şey mi var senin? Geldiğinden beri böyle bir acayip hayalet görmüş gibisin.
Ben mi? Yok.
Besle kargayı oysun gözünü diyorsun yani.
Yani öyle de değil tam. Allah var şimdi. Haylazdır, serseridir, sorumsuzdur, tembeldir ama ya bir zararını görmedim ben şimdiye kadar yani.
Daha ne zararı kardeşim? İndirmiş adam camı çerçeveyi.
Oluyor işte delikanlılıkta bazen, ne yapalım? Hepimiz yapmadık mı gençken? Ya bir yandan da insan korkuyor işte. Eskiden olsa gözümü karartırdım. Kavgaysa kavga, dövüşse dövüş. Olacağına varsın derdim ama şimdi çoluk çocuk olunca insan korkuyor onlar için. Ama iyi çocuktur özünde bu Behzat. Ya serseri biraz işte.
Vallahi evliya sabrı varmış sende Ahmet. Ben 2 ay seninle takılsam Nazike'ye bile kızmam ha.
Abi af buyur, Nazike yengemiz mi abi?
Yok yok. Yengenin kazığı.
Abi biri geliyor. Benziyor aslında ha.
Hadi bakalım.
Behzat. Behzat sen misin?
Evet benim.
Gel bakalım.
Polis. Senin arkadaşın Uğur bu ha. Neydi adı?
Seda mı? Bırak Allah aşkına.
Son durum bu mu şimdi?
Evet Rıza Baba. Tuncay, Remzi ve Aysel cezaevinde.
Tuncay'ın yanındaki iki çocuk. Öztürk ve Uğur. İçicilikten denetimli serbest.
Olacağı buydu zaten. Peki bizimkiler ne yaptı Aylin? Yasemin?
Adamı almışlar amirim. Gelmek üzeredirler. Hüsnü abiler de dükkan sahibiyle beraber yoldalar.
Pekala. Ben odamdayım, tamam mı?
Tamam amirim.
Uzat.
Tamam değil mi abi? Biz şimdi gidebiliyoruz değil mi?
Maalesef gidebiliyorsunuz.
Eyvallah o zaman.
Şşş. Akıllı olun. Bir daha düşmeyin. Bu kadar kolay kurtulamazsınız.
Oğlum kafam patlayacak lan. Amına koyayım, bir yerden bir şey bulmak lazım.
Aynen aynen. Çözmek lazım acil.
Hadi.
Oo, oğlum bu nasıl dosya lan?
Ne alakası var komiserim? Bir yaralama olayım vardı. Onda da haksız yere.
Uzatma uzatma hadi.
Senelerdir vukuatım yok benim abi. Zaten ne zamandır yurt dışındaydım.
Nerede?
Türkmenistan. İnşaatlarda çalışıyordum. 6 ay oldu geleli.
Ne kadar kaldın?
1,5 ay falan. Uymadı orası bana.
İndirdin tabii orada da cam çerçeveyi. Şutladılar değil mi?
Yok komiserim. O bir anlık sinirle. Haksızlık yapınca dayanamadım. Paramı vermedi orospu çocuğu.
Şşş, yavaş.
Şikayetçi değilsin yani ha?
Yok amirim. Abilere de anlattım gelirken işte. Uzamasın iş. Zaten mahkemelik olsa ne olacak? Yine biz uğraşacağız. Şimdi bu korkmuştur polis falan deyince, hepiniz işin içine girince. Yorduk sizi de ya. Kusura bakmayın.
Yorulmak mühim değil Ahmet. Görevimiz. Sen bilirsin. İnşallah başın ağrımaz sonra.
Yok. Sen yoluna ben yoluma bu saatten sonra. Bir daha görmeyeyim senin dükkanın oralarda.
Eyvallah öyle olsun.
Ya buradalar, buradalar. Öztürk! Amına koydunuz attınız lan mekanın.
Sizden sonra her gün polis bastı amına koyayım.
Lan siktirin gidin lan Carcar.
Kimi postalıyorsun lan sen?
Geç lan sen şöyle. Hop. Çekil lan.
Gel lan.
Dur öyle dur.
Lan siktirin gidin lan buradan amına koyduklarım. Hem mekanı beğenmiyorlar.
Gidin lan.
Hem götünüzü yaymış oturuyorsunuz lan.
Bırak.
Yürüyün lan.
Yürü lan sen de.
Yürü. Yürü.
Yürü lan hadi. Yürü.
Evet. Mesut, Hüsnü. Başka kim?
Ece ile ben Rıza Baba.
Siz devreye çıkıyorsunuz. Onur'la Ali burada, tamam mı? Yasemin yerinde.
Aylin abla gelene kadar ama değil mi amirim?
İnşallah kızım, inşallah. Peki çocuklar hadi. Kolay gelsin. Ben odamdayım, tamam mı?
Geldim abi.
Hadi iyisin. Bak devriyen de yok. Misafirinle rahat rahat ilgilenirsin artık.
Ya Ece saçmalama. Nereden benim misafirim oluyor? Operasyona gelmiş, duymadın mı?
Sürpriz! Misafirhanede yer kalmamış. Mecburen sendeyim canım. Ha, devriyen falan varsa ver anahtarı, ben atlar taksiye giderim.
Evi biliyorsun yani.
Yo. Ama bana tarif edersin herhalde değil mi canım?
Kolay gelsin size.
Eyvallah, sağ ol.
Ne yapıyoruz?
Çıkalım beraber, hadi.
Her gün böyle kontrol edecek misin?
Emir büyük yerden. Kusura bakma. Şikayetin varsa.
Olur mu hiç canım?
Gayet iyisin. Bana müsaade.
Sağ ol. Selam söyle.
Söylerim.
Oğlum iyi misin ha?
Oğlum başım dönüyor lan.
İyi misin?
Dur bir dur. Dur.
Otur istersen. Dur oğlum. Şşş.
Lan. Ha. Öztürk fenayım. Ha. Ha. Öztürk.
Hadi arkadaşlar, hadi duymadınız mı?
Ben şikayetçi değilim deyince de uzatmadılar zaten Sevim.
Boyayı boya baba, boyayı.
Sonra çıkarken gördüm eşek herifi. Çektim biraz kulağını polislerin yanında.
Hadi baba.
Hangisini? Boynunu büktü gitti.
Allah'ından bulasıca. O kadar iyiliğini gördü. Nankör. Aman neyse, verilmiş sadakanız varmış.
Buraları boyayalım.
Kurtuldun say. Hı? Bununla geçmiş olsun.
Heh. Hangisini boyayalım? Ha gel.
Bunu da boya, bunu da boya, bunu da boya.
Bir dakika babacığım, bir dakika. Efendim?
Polislere sırtını dayayıp posta koymak kolay. Nasılsa görüşeceğim seninle. Alacağımı vereceksin. Polis molis anlamam ben.
Behzat. Bak akıllı ol oğlum. Bak bir dahaki sefere bu kadar kolay kurtulamazsın polisin elinden.
Ha siktir lan.
Nankör herif.
Şunların haline bak. Gençliğinize yazık ya.
Nabız alamıyorum. Şok aletini getirin.
Kardeşim! Bırakın lan kardeşimi!
Tamam kardeşim, sakin ol.
Öldü mü lan?
Sakin ol, tamam.
Kurtarın kardeşimi! Kardeşim!
Tamam, dur.
Bırakın kardeşimi! Kardeşim!
350 yap.
Tamam.
Bırakın kardeşimi! Öldürmeyin lan, bırakın! Bırak lan!
Tamam, dur. Dur kardeşim, dur. Sakin ol, tamam.
Bunu diğer ambulans alsın. Eks artık.
Bırak beni, bırak!
Anlat durumunu. Biz öbürünü yetiştirelim.
Tamam.
Kardeşim!
Tamam, sakin ol kardeşim.
Hadi hastaneye çabuk.
Kardeşim!
Kalk. Kalk hadi.
Uğur!
Hadi çabuk hadi.
Kurtarın onu!
Hadi.
Kardeşimi bırakmayın! Bırakmayın!
Anadolu Kavağı Gül Sokak. Madde bağımlısı gençler. Biri eks, diğeri ambulansla hastaneye naklediliyor. Yakın ekiplerin desteğine.
Yasemin geçiyoruz biz.
Öldü mü kardeşim? Yaşıyor mu kardeşim?
Diğer ekip ilgileniyor kardeşinle. Biz seni iyileştirelim önce. Hastaneye gidelim.
Bırak!
Bir dakika dur.
Sakin ol.
Bırakın beni! Bırakın ya!
Bir dakika.
Ya arkadaşıma gideceğim ben, Uğur'a gideceğim. Bırak!
Tamam rahat dur.
Dur, ne yapıyorsun?
Dur, sakin ol.
Sakin ol, ne oluyor?
Bırakın.
Sakin ol, sakin ol.
Dur.
Öldürürüm lan seni.
Saçmalama. Dur saçmalama.
Bak beni bırakacaksınız. Arkadaşıma gideceğiz.
Bak saçmalama, neredeyse geldik hastaneye.
Arkadaşıma gideceğiz.
Bak iyi olacaksın.
Hayır.
Bak hastaneye gidince anlatacağım ben sana.
Arkadaşım. Döneceğiz, gideceğiz. Kardeşim öldü değil mi? Öldü mü? Öldürdünüz mü? Kardeşime gideceğiz lan. Kaldırıma bıraktınız köpek gibi. Allah belanızı versin lan sizin.
Tamam. Tamam Seda. Söyle dönüyoruz. Hadi söyle.
Çabuk söyle.
Hakan abi, olay yerine geri dönüyoruz. Hastayı aldığımız yere.
Tamam, dönüyoruz. 55 merkez. Merkez 55.
Lan oğlum evladım, ne zaman çıktınız da bu hale geldiniz siz ya?
Belliydi böyle olacağı.
Bir de yanında arkadaşı vardı bunun.
Diğer ekip hastaneye götürdü onu.
Diğer ekip dediğin?
Esma hocamın ekibi.
Merkez 45-40.
Söyle Yasemin.
Hastaneye giden ambulanstaki madde bağımlısı genç bıçak çekmiş.
Kodunu ver bana. Ambulansın kodunu ver bana.
Yürü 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 yürü.
Sen geç şu tarafa. Sen geç.
Tamam.
Geç şöyle.
Az kaldı. Varmak üzereyiz.
Hadi lan hadi. Ben de sizi geberteyim mi lan? Doğrayayım mı lan?
Tamam sakin ol. Hadi ver, ver o bıçağı. Hadi.
Sus.
21.45 21.45 cevap ver. Kod 2145 dinlemede.
Neredesin? Mevkiini söyle.
Şimdi meslek lisesinin oradaki benzinliğe geçtim.
Anladım. Karşıdan geleceğim, göreceksin beni şimdi.
Usta biraz sakin ya, yavaş.
Nasıl sakin usta ya? Nasıl ya?
Komiserim içeride.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel gel gel.
Usta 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 yapma dur.
Ha iyi mi böyle? Ha, bıçak çekmek ha. Bıçak çekmek.
Mesut yapma Mesut.
Ha? Elinde bıçakla millete saldırırsın ha. Bırak. Bırak öyle. Bırak. Lan orospu çocuk. Lan puşt. Pezevenk. Sen kimsin lan ha? Ha? Kimsin lan sen? Bıçak çekecek adam mısın lan sen? Geç öyle. Geç.
Mesut abi.
Gel buraya. Gel.
Mesut abi.
Tamam tamam.
Tamam abi.
Tamam. Alın götürün bunu.
Başka ambulans çağırın. Kim bakıyorsa baksın bu ite.
Geç geç. Geç.
Esma. Esma gel. Esma.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok değil mi?
Evet iyiyim. Evet sen?
İyi, iyi, iyi.